Herkese bugün merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hani kalemleri atıyorlar. O kalem değişiyor ya, tekrar atıyorlar değişiyor falan ya. Ben de onu deneyeceğim arkadaşlar. Ay bekleyin. Ha. Ben de onu deneyeceğim. 1, 2, 3. İnanmıyorum. Gerçekmiş. Tekrar atacağım. Bakayım ne gelecek şimdi. Şimdi de bu geldi. İnanmıyorum. Tekrar atacağım. Şimdi de bu geldi. İnanmıyorum arkadaşlar gerçekten. Ay tekrar atacağım. Şimdi de bu geldi. Ay bu çok güzel. Ben bunu atmak istemiyorum. Dur ben bunu atmayacağım. Başka bir şey bulacağım. Onu atacağım. Ben bunu atmayacağım. Şimdi bunu alacağım. Ben bunu atacağım. Şimdi de tahta kalem geldi. Tekrar atacağım. Şimdi yok oldu. Ben ne yapacağım, Allah'tan bunu atmamışım. Bay bay.